Merhabalar, bu videoda size papatyalı bileklik yapımını anlatacağım. Kullandığım ipler daha evvel gösterdiğim muline iplikleri. Siz isterseniz patik ipiyle de yapabilirsiniz. Elinizde bulunan ipler varsa onunla yapmayı deneyebilirsiniz. Çok güzel bir model bu. Her rengi de güzel oluyor. Yeni başlayanların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir bileklik bu. İlk başta şu halka kısmını anlatacağım size. Sonra şu papatya kısmını anlatacağım. Ve en sonunda şu iki çubuğu gösterip bitireceğim. Çünkü daha sonrası aynı işlemlerin tekrarı olacak. Bu bilekliği yaparken kullandığım sarı iplik 1 metreydi. Beyaz iplik 1,5 metre ve mor iplik de 2 metre 20 santimdi. Sonuçta böyle elimde 15 santimlik bir bileklik oldu. Kendi istediğiniz şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Daha kısa ya da daha uzun. Söylediğim ortalama değerler. Tüm bilgileri verdiğime göre başlayabiliriz. Haydi bakalım. Önce beyaz ipliğimi ortadan ikiye katlayıp iki ucunu birleştirip ortasını buluyorum. Daha sonra aynı şekilde sarı ipliğimin de iki ucunu birleştirip ortasını buluyorum ve tam ortadan beyaz iple birleştiriyorum. Lila rengini beyaz ve sarı gibi değil, bir ucu 10 santim daha uzun olacak şekilde birleştiriyorum ve bunun da orta noktasını buluyorum. 3 ipliğimin de orta noktası burası. Daha rahat görmeniz için şöyle altına bir kağıt koyalım. Mor ipin 10 santim daha uzun kalmasını istemiştik ya. Şimdi uzun kalan kısımla düğüm atmaya başlayacağım. Bu bilekliğin tepe kısmı olacak. Burada bir üstten bir alttan düğüm atıyorum. Bu birincisiydi. Bu şekilde 15 tane düğüm atacağım. Üst, alt, bu ikinci oldu. 15 taneyi atalım ve bilekliğin tepesindeki yuvarlak kısmı tamamlayalım. 15 tane düğümümü attım. Şu bilekliğimin tepe kısmını yapmış oldum. Masaya sabitledikten sonra mor iplerim dışarıda, sarılar ortada, beyazlar da en içte olacak şekilde örmeye başlıyorum. İlk başta şu halkamı sıkıştırmak için beyaz ipliklerimle iki düğüm atacağım. Üstten düğümler. Merkezdeki düğümümü attım. Şimdi beyaz iplikle sarı ipliğin üzerinden İki kez düğüm atıyorum. Üstten düğümler. Önce soldan düğüm, sonra da sağdan düğüm atıyorum. Aynı şeyi şimdi bu taraftan da yapacağız. Beyaz iplikle sarı ipliğin üzerinden sağdan düğüm 1, 2, sonra beyaz iplikle mor ipliğin üzerinden önce sağdan, sonra da soldan düğüm. Şimdi ipliklerin sıralaması değişti. Yine morlar dışarıda fakat artık beyazlar ortada ve sarılar içte. İki sarıyı demin beyaza yaptığımız gibi soldan düğümle birleştiriyorum. Şimdi de beyazları tekrar ortaya getirecek şekilde sarı üzerinden önce soldan düğüm ve diğer taraftaki beyazda da sağdan düğüm atıyorum. Beyazlar ortaya geri geldi. İkisini soldan düğümle birleştirebilirim. İlk minik papatyamız oluştu. Çiçeği yaptıktan sonra sıra kenarları yapmaya geldi. Sarı ve beyaz ipin üzerinden bir üstten düğüm, bir alttan düğüm. Bu şekilde 6 tane yapacağım. Bir üstten, bir alttan. 6 kez bir üstten bir alttan düğüm attım. Bunu kenara alıyorum. Bu taraftaki ipliklere de aynısını yapacağım. 6 kez bir üstten ve bir alttan. Şöyle bir şey oldu. Bilekliğin halka kısmı, papatya kısmı ve şuradaki iki kenar. Şimdi bu ikisini tekrar papatya ile birleştireceğiz.
Şu ana kadar yaptığım şeyleri tekrar ederek bileğinize uygun uzunluğa gelene kadar örmeye devam edebilirsiniz. Ben bitirip size öyle göstereceğim. Bilekliğimi ördüm. Yaklaşık, evet, tam 15 santim olmuş. Bu kadar yeterli. Kapatma kısmını göstereyim. Çok basit. Mor iple soldan bir düğüm atıyorum. Diğer iki ip üzerine. Sonra mor iple yine sağdan atıyorum ve bunlar içeride birleşmiş oluyorlar. Birleştirmek için iki ucu iki kez sola düğüm atıp bitiriyorum. Bu kalan uçları da örgü yapıp tamamlayabilirsiniz. Bilekliğimiz bitti. Uçları gördüğünüz gibi şöyle örgü yaptım. Çok güzel bir bahar bilekliği oldu. Umarım beğenmişsinizdir bunu.